Merhaba değerli dostlar, Hollandaca Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Çoktandır sizlerle paylaşmak istediğim ama bir türlü vakit bulamadığım Hollanda'da iş görüşmesi nasıl yapılır? Hollanda'da iş nasıl bulunur? Hollanda'da beyaz yaka iş bulmak için yapmamız gereken şeyler nelerdir? Ve bu tür işlere başvuru yaptığımızda karşımıza çıkacak olan mülakat soruları nelerdir? Öncelikle mülakatımıza hazırlanırken işverenin bizlere hangi soruları soracağını düşünmemiz gayet normal. Hangi konuların ele alınacağından emin olmak için herhangi biri olmasa da sorulmasını bekleyebileceğimiz birkaç popüler mülakat sorusu vardır. İşverenlerin genellikle sordukları sorulara etkili bir şekilde cevap vermeye hazır olmak her zaman önemlidir arkadaşlar. Hollanda'da bazı kalıp cümleler vardır. Bunları hep birlikte bakalım ve inceleyelim. İlk sorumuz arkadaşlar. Kunt u iets over jezelf vertellen? Kunt u iets over jezelf vertellen? Değerli arkadaşlar, bu soru en yaygın mülakat sorusudur. Kendinizden bahseder misiniz? Ya da kendinizden biraz bahseder misiniz? Bu soruyla ilk karşılaştığımızda arkadaşlar, açık bir soru olduğu için cevaplaması da gayet zordur. Bu tür sorulara cevap verirken bir işveren özgeçmişinizden veya kapak mektubunuzdan bir izlenim edinmiş olacaktır. Bundan dolayı bu soruya verdiğiniz yanıt hızla bu gösterimin doğruluğunu belirlemesine yardımcı olacak. Ses tonunuz, beden diliniz ve yabancı kimliğinizin de geri plana atılıp Hollanda'daki herhangi sıradan bir vatandaşmış gibi davranmanız sizi ön plana çıkartır. Bir diğer önemli sorumuz arkadaşlar, Hollanda'da genelde şirketlerin sık sık sorduğu ikinci ya da üçüncü soru olan Hoe heb je ons gevonden? Bizi nasıl buldunuz ya da bizi nereden duydunuz, nereden bildiniz, nereden bakarak, yani internetten mi, arkadaşınızdan mı, herhangi bir yerden mi, hangi araştırmalar sonucunda bizi buldunuz? Yani kısacası arkadaşlar, şirket hakkında ne biliyorsunuz? Şimdi Hollanda'da işverenle ilgili her şeyi dışarıdan bilemezsiniz. Ancak temel bilgileri bilmek önemlidir. Onlar için çalışma olasılığı konusunda istekli olup olmadığınızı öğrenmek istiyorlar. Burada cevabınızın coşkuyla gösterilmiş olmasından emin olun. Mükemmel bir cevabın anahtarı kapsamlı araştırmadır. Değerli arkadaşlar, başvuracağınız iş kurumunun hakkında derin araştırma yapmanızda fayda vardır.
Ve bir önceki soruya benzeyen ama farklılık arz eden diğer bir soru. Wat weet je over het bedrijf? Ya da wat weet je over het bedrijf? Yani şirket hakkında ne biliyoruz? Şimdi arkadaşlar, mükemmel bir cevabın anahtarı kapsamlı bir araştırma dedik. Şirket hakkında ön bilgilerimizin olması gerekiyor. Şirketin yapısı, şirketin kendisi, şirketin değerleri, şirket aile şirketi mi yoksa kolektif şirket mi? Veyahut şirketle ilgili neler isteniyor, şirketin istekleri nelerdir, bunu araştırmak. Daha önceki tecrübelere dayanarak şirketin işçilerinden ya da çalışanlarından istediği performans nelerdir? Verdiği ücretler nelerdir? Beklentileri nelerdir? Bunları iyi bilmeniz gerekiyor ki kurum ya da şirket size soru sorduğunda sizin buna hazırlıklı olmanız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, Wat weet je over het bedrijf derken bildiklerinizin %10'unu söyleyin. Bu da size bir dost tavsiyesi. Waarom wil je bij ons werken? Waarom wil je bij ons werken? Neden bizimle çalışmak istersiniz? Soru bu arkadaşlar. Orada Türkçesini benimle yapmışım. Burada bir yanlış yazım olmuş. Özür dileriz. Şimdi arkadaşlar, waarom wil je bij ons werken? Neden bizim için çalışmak istiyorsunuz? İşveren iş için motivasyonlarınızı ortaya çıkarmak istiyor. Bu soruyu başarılı bir şekilde cevaplamak için istediğiniz şey değil, işverenin ihtiyaçlarına odaklanın. Sizin için en önemli olan maaş, konu, marka, takım uyumu veya iş unvanı mı? İşverenler genellikle başvuran sahte adayları taramak için bu soruyu kullanıyor. Sizi gerçekten ilgilendiren işe özel bir şeyden bahsederek şirket hakkındaki bilginizi gösterin. Mesela ben dilimi geliştirmek ve Hollanda'ya entegre olmak için böyle bir işe başvurdum diye söyleyince şirketin genel yöneticisinin çok hoşuna gitmişti. Belki de şirket kültüründe entegrasyon çok önemliydi. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Heyecan göstermeyi de unutmayın. Bir diğer sorumuz, karşılaşacaksınız. Wat kun je ya da wat kan je toevoegen aan het bedrijf? Wat kan je toevoegen aan het bedrijf? Kuruma ne katabilirsin? Bu da arkadaşlar şirket sahibinin Becerilerinizi rol için gerekli becerilerle karşılaştırmak istediğinden kaynaklanan bir sorudur. Bu size neden işe sunmaları gerektiğini sormanın dolambaçlı bir yoldur. Mülakattan önce iş ilanını inceleyin ve işverenin en çok aranan 5 beceri ve yeterliliğini bulun. Çalışma geçmişiniz hakkında eleştirel düşünün. Her beceri için bu beceriyi nasıl edindiğinizi ve geliştirdiğinizi, bu beceriye sahip olmanın o anda işvereninize nasıl fayda sağladığını açıklayan kısa bir örnek oluşturun. Nasıl çalışıyorsun? Sektöre olan tutkun nedir? İşe yeni bir bakış açısı getirmenin yolları nelerdir gibi sorulara kendi içinizde önceden cevap verin. Tekrar etmek gerekirse arkadaşlar, Wat kun je toevoegen aan het bedrijf mana olarak kuruma ne katabilirsin? Burada arkadaşlar kurum sizden bize ne katabilirsin? Onu görmek istiyor, onu duymak istiyor. Kendinizdeki becerileri kurumsal bütünlük içerisinde onlara nasıl sunacağınızı verimli bir dille anlatırsanız kurum sizi anlayışla karşılayacak ve işe alımınız daha kolaylaşacaktır. Burada tutkunuzdan, işe yeni bir bakış açısı getirmenin yollarından ve çalışma performansınızdan esnek misiniz, presentable mısınız, flexible mısınız? Bu gibi özelliklerinizi ön plana çıkartırsanız faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bazı sorularımız vardı. Kendinizden bahsetmek, şirket hakkında neler bildiğinizi söylemek, neden şirketle çalışmak istediğinizi ifade etmek ve en son olarak da şirkete katabileceğiniz şeyler nelerdir? Şimdi diğer soruya geçelim. Wat zijn je sterke kanten? Wat zijn je sterke kanten? Güçlü taraflarınızdan bahseder misiniz? Ya da güçlü yönleriniz nelerdir? Bu soru da arkadaşlar işverenlerin sık sık sorduğu sorulardır Hollanda'da. Aslında dünyanın her yerinde bu tarz sorular meşhurdur. İşverenler becerilerinizin, yetkinliklerinizin ve deneyimlerinizin rol için ihtiyaç duydukları şeylerle nasıl eşleştiğini ilgilenir. Bundan dolayı da size bu tarz bir soru sorar. İş için ilgili yeteneklere ve deneyime sahip olup olmadığınızı bilmek istiyorlar kısacası. İş ilanını analiz edin ve rol için gerekli olan temel beceri ve yeterlilikleri seçin. Özellikle güçlü yönlerinizin sizi diğer adaylardan nasıl ayırabileceğini düşünün. Mevcut işvereninizin güçlü yanlarınızdan nasıl faydalandığını netleştirin.
Başvurduğunuz iş ile ilgili olmayan güçlü yönleri listelemeyin. Hollandalılar ekstra açıklamaları sevmez arkadaşlar. Ya ya'dır, nee neydir. Ve tijd is geld'dir arkadaşlar. Yani evet evettir, hayır hayırdır ve zaman paradır arkadaşlar. Başarılarınızdan asla utanmayın. Anlatın bunları. Diğer bir soru arkadaşlar. Size soru şeklinde sorulan ama yorumlarınızı almak isteyen. Burada da dil becerinizi de görmek istiyorlar bu arada. Düzgün bir grameriniz olmasa da Hollandaca'da kendinizi ifade edecek kadar cümleleri ezberlemenizi tavsiye ederim. Noem een prestatie waar je trots op bent. Gurur duyduğunuz bir başarıyı söyleyin. Tam olarak Türkçesi bu arkadaşlar. Yani noem je een prestatie, prestijinle ilgili bir anı isimlendir diyor sana. Sana prestij katan bir şey varsa bunu anlatır mısın? Ve bundan gurur duyuyorsan bunu bizimle paylaşır mısın diyor. Diğer bir soru arkadaşlar. Waarom moeten we jou aannemen? Waarom moeten we jou aannemen? Sizi neden işe almalıyız? Yani ben senin hangi ekstra özelliğini, farklı yönünü göze alarak seni işe alayım? Arkadaşlar, sizi iş için değerli kılan nedir? Bu sorunun özeti bu. Hollanda genel anlamıyla kendi iş alanına değer katacak, performans katacak elemanların kıymetini bilen bir ülkedir. Ve buna göre de işe başlarsanız göreceksiniz performans ücretleri vardır, ekstra ödenir. Bu sorunun önemli kısmı sizdir arkadaşlar. İşverenin ilgilendiği budur. Bir diğer soru ise kendinizi tanımlamak. Yani beschrijf je karakter in minder dan 30 woorden. Karakterinizi 30 kelimeden daha az olacak şekilde tanımlayın. Bir işveren bu soruyu kendinizin farkında olup olmadığınızı öğrenmek için kullanır. Öz farkındalık olumlu bir mesleki özelliktir. Kendini bilen insanlar tipik olarak geri bildirime ve mesleki gelişime açıktır. Soru aynı zamanda çok sayıda karmaşık bilgiyi çok sınırlı miktarda özetlemeye yeteneğinizi de test ediyor. Yani cümle bilginiz, yani dil bilginiz. Yanıtınızda en fazla 2 veya 3 özelliğe sadık kalın. Cevabınızı güvenilir kılmak için her özelliğinizi örneklendirin. Tane tane konuşun, açık ve net konuşun, çok ve karmaşık cümlelerden uzak durun.
Bir diğer arkadaşlar soru ise gelecek için hedefleriniz neler? Yani wat zijn jouw doelen voor de toekomst? Gelecek için hedefleriniz nelerdir? Hollanda'da işe alım yöneticiler yani recruiterler şirkete uzun süre kalmak isteyip istemediğinizi belirlemek için gelecekteki kariyer hedefleriniz hakkında soru sorar. Eğitim alanında hedefiniz varsa benim gibi dilimi geliştirmek, Hollanda'ya entegre olmak, eğitim alanında kendimi yetiştirmek istiyorum derseniz doğru atışı yapmış olursunuz. Ayrıca bu soru hırsınızı, kariyeriniz için beklentileri ve önceden planlama yeteneğinizi ölçmek için de kullanılır. Bu soruyu ele almanın en iyi yolu mevcut kariyer yörüngenizi ve bu rolün nihai hedeflerinize ulaşmanıza nasıl yardımcı olduğunu belirtmektir. Değerli arkadaşlar, umarım gönlünüzce en kısa zamanda en verimli, en dolgun işi bulursunuz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.